Buradaki videoya erişim sınırlıdır. Yöneticinin emri üzerine çok gizli. Uyarı: Bu videoya erişen herhangi bir yetkisiz personel derhal öldürücü madde ile imha edilecektir. Uygun aşılamayı taşımadan videoyu izlemeye devam etmek ani kalp durması ve onu takip eden ölüm ile sonuçlanacaktır. Uyarıldın. Ölüm maddesi aktive edildi. Devam eden yaşam belirtileri onaylandı. Güvenlik kilitleri açıldı. SCP-001 SD Locke'un önerisi. When Day Break. Ana yoldan bir mil uzakta, doğal bir mağarayla gizlenmiş bir giriş tüneli bulursun. Karda ihtiyacın yok. Kapı yarı açık. İçerisi kokuyor. Onlar gibi kokuyor. Umarım ki artık burada değiller. Bu kadar uzağa geldin. Artık geri dönemezsin. Mağara girişinden tesisin derinliklerine giden düz bir yol var. İmdat sinyalini hala alıyorsun. Yayınlanmaya dün başlamıştı. Onlar kimse hala hayatta olduklarına dua ediyorsun. Adımların boş koridorlarda yankılanıyor. Her ayak sesi dünyaya bir düzine gibi geliyor. Tabii karanlıkta yalnız değilsen. Asansör aşağıda. O yüzden merdivenleri kullanıyorsun. Kat B5, keter sahası. Birkaç boş saklama sahası görüyorsun. Bir zamandır tuttukları dehşetler. Uzun zamandır yoklar. Tabii, şanslıysan. Yol seni ana holden ofis dalına götürüyor. Sinyalin kaynağına. Kapı kırılıp açılmış ama sıkışmış. Ayağını yerleştiriyorsun, bütün gücünle ittiriyorsun. Solundaki ofislerin birinden bir şey sıçrıyor ve çıkan şeyi göremeden köşeyi dönüyor. İlk düşüncen bir köpekti. Tavandaydı gerçi. Odada sığınıyorsun. Arkandaki kapıyı çarparak kapatıyorsun. İçerisi karanlık. Güvendesin. Yoksa öyle misin? Ceketini ve atkını çıkarıyorsun. Olan her şeyden sonra hipertermi gibi bir şeyden ölmek büyük bir utanç olurdu. Çalışan tek acil durum ışığı kendi kabında dönüyordu. Her saniye odayı soluk turuncu bir renkle dolduruyordu. Odanın nabzıymış gibi.
Kapının arkasına gelişigüzel yerleştirilmiş raflar var. Bir barikat. İz odanın köşesinde iğrenç bir birikinti oluşturarak bitiyor. 3 tane eczane şişesi görüyorsun. Daha yakından bakınca bunların sakinleştirici olduğunu görüyorsun. Hepsi boş. Üstünde bilgisayar olan bir masa var. Yaklaşınca güç düğmesinin ışığının yanıp söndüğünü görüyorsun. Oturuyorsun. Açıyorsun. Acil durum protokolü aktif. Erişim seviyesi korumaları kaldırıldı. Tam erişim verildi. Yakala, sakla, koru. Nesne SCP-001. Obje sınıfı Apollon. Özel saklama prosedürleri. Doğası gereği SCP-001 saklanamaz. SCP-001 olayından sağ kalanlar güvenli tesislerde birbiriyle temas halinde kalmalıdır. Her personelin herhangi bir yöntemle Tesis 19'a ulaşmaya çalışması teşvik edilir. O5 Konseyi'nin nerelerde olduğuna dair bilgisi olan her personel bu bilgiyi yöneticiye iletmek zorundadır. Dışarıda seyahat etmeye çalışan kişiler vücutlarına koruyucu giysilerle tamamen örtmeleri gerekir. Tercihen birkaç katman. Yürüyerek seyahat etmek mümkün olduğu kadar sınırlı olmalıdır. Şehirler ve genel olarak insan yapımı yapılar en büyük korumayı sağlar. Eski, ağaçlık bölgelerden uzak durulmalıdır. Havayla seyahat diğer seyahat yöntemlerinden daha çok tercih edilmelidir. SCP-001'e maruz kalan her personel kayıp kabul edilir. Riskli personeller terk edilmelidir. Ötenaziye teşebbüs edilmemelidir. Normalden büyük boyutlarda SCP-001-A'nın genel örneklerinden ne pahasına olursa olsun kaçınılmalıdır. İletken elektrikli silahların örnekleri etkisizleştirmede kısmen etkili olduğu kanıtlanmıştır ve kendini savunma amacıyla kullanılabilir. Tahrik edici silahlar da aynı şekilde çalışır. Dondurucu cephane bugüne kadar en etkili olanıdır. Testler SCP-001-A'nın tüketilmesinin nispeten güvenli olduğunu gösterdi. Bu sadece diğer seçeneklerin yokluğunda son çare olarak kabul edilir. SCP-001-A'nın sindirim sistemi içinde tekrar oluşabildiğinden yenmesi sakıncalıdır. Eğer yenmesi gerekiyorsa bir seferde yalnızca küçük porsiyonlar tüketilmelidir. Tesis 19'daki tüm personeller dünya dışı yerleşme ile ilgili araştırmalarını sürdürmelidir. Uzay mekikleri ışığın içeri girmesine izin vermeyecek şekilde inşa edilmelidir.
Yöneticiden not. Aileleri veya Tanrı korusun çocukları olanlar, çok çok özür diliyorum ki ilerlemeniz gerek. Ölümlerinin boşuna gitmesine izin vermeyin. Hala zamanımız var. İnsanlığın hala bir geleceği olabilir. Tesis 19'a gelin. Alabileceğimiz her ele ihtiyacımız var. Karanlığı kucaklamayı öğrenin dostlar. Işıktan korkun. Açıklama. SCP-001, ilk 24 saat içinde 6.8 milyar kayıpla sonuçlanan olaydan sonra Güneş'e verilen bir atamadır. SCP-001'in etkisi ultraviyole ışınlara maruz kalmanın sonucu değil, görsel spektrumda ışığa maruz kalmanın sonucu görünmektedir. Bu etki ay ışığında da benzer şekilde mevcuttur. Canlı organizmalar güneş tarafından üretilen görünür ışıkla temas ettiğinde temas anında sıvılaşır ve tüm organizma dönüşene kadar bu etki vücuda yayılır. Görsel olarak bu etki bal mumu erimesini andırır. Dönüşme süresi organizmanın büyüklüğüne ve ışığa maruz kalma seviyesine bağlıdır. Bu dönüşmeye rağmen hiçbir şekilde canlı organizmalar yok olmaz. Dönüşüm bittiğinde bu organizmalar jelatinimsi bir kıvam alır. Hareketli organizmalar önceki formlarına uyum sağlamaya çalışarak farklı şekillerde başarıya ulaşmaya çalışacaktır. Bitkiler tipik olarak fiziksel olarak etkilenmez. Hala fotosentez yapar ve oksijen üretir. Uçuş kabiliyetine sahip organizmalar bunu yapma yeteneğini kaybeder. Hayvanlar duyarlı kalmaya devam eder ve kolektif bir durumla karşılaşmadıklarında anormal olmayan hallerine paralel davranışlar sergiler. İnsanlar ise bir miktar duyarlılıklarını ve hafızalarını tutar. SCP-001'e maruz kalan biyolojik anomaliler de aynı şekilde etkilenir. Dönüşüm, önceden var olan her türlü anormalliği etkisiz bırakır. Bileşimleri nedeniyle birbiriyle temasa geçen SCP-001-A örnekleri moleküler seviyede birleşebilir ve karışabilir. Ortaya çıkan kütle hareketi engelleyebilse de bu durum herhangi bir acıya veya sıkıntıya yol açmıyor gibi görünüyor. SCP-001 olayından bu yana çoğu örnek diğeriyle birleşti ve hacimlerinin bir sınırı yok gibi gözüküyor. Oluşan biyokütle biçimsiz ve düzensizdir. Birleşmiş organizmalar tam sıvıdan yarı sıvıya hal değiştirecektir. Uzuvlar ve vücutlar bozulmadan ve başka bir yaşam formu tarafından kullanılmadan önce periyodik olarak kütle içinden kısa bir süre boyunca yükselecektir. Birleşmiş örnekler kütlelerini taşımak için uzantılarını arka arkaya kullanarak hareket edecektir. Büyük örnekler önceki yaşam formlarından bir yalancı ayak çıkaracaklardır ve amip'e benzeyen bir şekilde hareket edeceklerdir. Olay raporu 1.1. Girişe izin verildi.
Bunca zamandır orada oturuyorlar, bize sesleniyorlar, dışarı çıkmamız için yalvarıyorlar. Gürültü daha çoğunu yanlarına çekti. İçinde birkaç düzine insanın olması gerektiğine emin olduğum bir kütle var ve Tanrı bilir içinde kaç hayvan dolaşıyor. Durmadan çığlıklar ve ulumalar ve bağırışlar ve cırlamalar. Cehennemden bile daha sesli. En kötüleri iğrenç bir şekilde inliyor. Sanki bundan eğleniyormuş gibi. Burada olduğumuzu bildikleri sürece gitmeyecekler. D'lerden biriyle dışarı çıkmak hakkında konuşmayı başardık. Onları uzağa çekip çekemeyeceğini görmek için. Şaşırtıcı biçimde plandan çok memnundu. Sadece bir silah ve bir kurşun istedi. Dışarı çıktı ve onlardan biri onu tutup maskesini çıkarmaya çalıştı. Tam zamanında silahı çenesine doğrultmayı başardı ve tetiği çekti. Çok şanslı olduğunu düşündüm. Düştükten sonra elbisenin üstünde çalıştı. Başlığını çıkartıp içine kendini döktü. Onu içinde parçalamaya başladı. Geri geldi. Değişmeye başladı. Elbisesinden damlayarak bağırdı ve bağırdı ve bağırdı. Ölmemize bile izin vermiyorlar. Yöneticinin bir planı var. Ofisinde gizli bir tünel varmış. Tesisin altında gitmek bizi güvenli bir yere götürecek. Oradan 19'a gitmeye başlayabiliriz. Yanlış bir şeyler var. Bunları dinlerken yavaş yavaş paranoya yaklaşıyorsun. İzleniyorsun. Gözlerini monitörden uzaklaştırırken gözün karanlığa alışıyor. Acil durum ışığı odaya yayılıyor. Gölgeleri tanımayacak şekillere esnetiyor ve dönüştürüyor. İşte onu o zaman görüyorsun. İşte tam köşede. Görüyorsun değil mi? Birikintiden geliyor. Zaman yavaşlıyor. Tesis boyunca takip ettiğim parlak, siyah balçıkla kaplı bir çift el. Hastalık havuzun her iki tarafında. Sanki zeminin altındaki bir şeyi kaldırmaya çalışıyor. İnsan olmayan bir şeyi. Sonra kafa gözüküyor, çatlaktan yükseliyor. Keçeleşmiş saç, gizemli sıvıyla sıvanmış yüzünü gizliyor. Sana dönüyor. Köşeden sana doğru bakıyor ve karanlığa tekrar dönüyor. Acil durum ışığı oda içerisindeki yolculuğuna devam ediyor. Birikintiyi tekrar gösteriyor ancak hiç olağan dışı bir şey yok. SCP-001 Acil durum ışığı oda içerisindeki yolculuğuna devam ediyor. Birikintiyi tekrar gösteriyor. Ancak hiç olağan dışı bir şey yok. SCP-001 When Day Break 1. Bölüm Sonu.